Tablet kotası tam yirmi sekiz gündür eczacıları büyük kayba uğrattı. Bursa Eczacılar Odası'na şikayet üstüne şikayet yağıyor. Devlet otuzluk ilacı tablet üzerinden hesaplayıp sadece yirmi tanesini ödüyor. Geri kalanı ise eczacının hanesine yazıyor.
Ne eczacımız, ne kurumdaki kontrol mekanizmasındaki arkadaşlarımız hangi ilaç ödenir, hangi ilaç kaç kutu ödenir, hangi ilaç ödenmez konusunda net bir bilgiye sahip değil.
Eczacılar artık bu yükü taşıyamıyor. İlaç veri sistemi Medula son günlerde tamamen onların aleyhine çalışıyor. Her eczacı aylık sekiz yüz liraya yaklaşan maddi kayba uğruyor.
Bir ilacın otuz tabletlik formunu sistem ödemiyor ama yirmi tabletlik formunu iki kutu ödeyebiliyor. Bir ilacın otuz tabletlik formunu ödemeyen sistem ödediği takdirde fiyat e, farkı almayacakken yirmi tabletlik for-, formunu verdiğimiz zaman hastaya fiyat farkı çıkartabiliyor.
Sorun özellikle nöroloji ve psikiyatri ilaçlarında yaşanıyor. Eczacılar hangi ilaçlardan daha fazla kaybettiklerini net bilmiyorlar. Hal böyle olunca açık giderek artıyor.
Medula sistemin ödediği e, reçetenin, karşıladığı reçetenin kesintiye uğramaması talep, talebimiz var. Bu konuda bugüne kadar yapmış olduğumuz, merkez heyetle yapmış olduğumuz görüşmelerde de sonuçsuz kaldık. Biz bunu talep ediyoruz. Olmadığı takdirde ne olacaktır? Artık meslektaşlarımız her kesintisinden sonra hukuki süreçlere gidecektir.
Sorunun çözümü S G K ve Sağlık Bakanlığı'nda. Bunun için önce eczacıların kayıplarının ödenmesi gerekiyor. Daha önce ilaçta tablet sınırlamasının acilen ortadan kaldırılması şart.
Uludağ